Merhaba arkadaşlar. Yolculuğumuz başlıyor. Öncelikle Trabzon'a, oradan da Rize'ye geçeceğim. Görüşmek üzere. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Trabzon yolcusu kalmasın. Evet arkadaşlar, Trabzon'dan çıktık. Şimdi Rize'ye doğru gidiyoruz. Trabzon'da hava sıcak ama İzmir kadar değil. Şu an tüneldeyiz. Görüşmek üzere, macera başlıyor.
Bir sallayayım ne var?
Evet arkadaşlar, Rize'de liman lokantasına geldik. Gördüğünüz gibi kuru fasulye, pilav, yayık ayran. Şahane. Nasıl? Beğendin mi Ali?
Çok güzel.
Ali getirdi beni buraya arkadaşlar.
Herkesin ellerine sağlık. Sen de hoş geldin Rize'ye.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim efendim. <laughs> Görüşmek üzere. Rizeli arkadaş uyardı beni. Burası iş merkezi olacakmış. Evet arkadaşlar, Mori Sport Otel'deyiz. Tek kişilik oda. Ama 3 tane yatağım var. Havuz manzaralı. Yani uygun bir otel. Şu an çok <laughs> yoruldum. Gün sonu. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Günaydın arkadaşlar. Mori Sport Otel'deyiz. Evet, daha güne başlamadan önce biraz vakit geçiriyorum. Evet, yolculuğumuz başladı. Şimdi Rize merkeze doğru gidiyoruz. Kahvaltı yapacağız. Ondan sonra kulüpte faaliyet var. Yani tören vesaire. Ondan sonra programımız başlayacak. Sonra yukarı Kavrun'a geçeceğiz. Görüşmek üzere.
Ve Türkiye'nin dört bir tarafından gelen siz değerli misafirlerimiz. Rize'ye hoş geldiniz.
Orada bir tane çocuğu
Oysa sıkıntılı olan acıya kadar olan bir şey normal çıkıyorsun.
Bilmiyordum hiç bu tarafa çıkmak. Bu tarafı Galler Düzü değil mi? Galler aşağı değil mi?
Galer düzü burası. Burası hep çimdi, her yer böyle. Şimdi doldurdular bunu.
Evet, burası çok değişik oldu ama şu son.
Arkadaşlar yukarı kavrundayız. Şöyle göstereyim size. Hava çok güzel, şahane. Şöyle görün. Macera başlıyor. Görüşmek üzere.
Kızlara söyle masaya bir servis açsınlar. Servis açsınlar, servis. Kızlar bir servis. Evet, servis aç. Bir değil, 4-5 tane.
He, 5 tane servis.
5-5.
Yukarı Kavrun. Kamp attığımız bölge. İşte en güzel şey bu. Kamp alanımızda inekler bastı. Merhaba.
Acayip bir şeylerin sen düşürdün aklıma. Acayip bir şeylerin başına kuşu yalnız
Oy başına kuşu
YouTube'a ekleyeceğim sizi. Arkadaşlar Kosova'dan bu arkadaşlar yemek yiyoruz. Yukarı Kavrun'dayız. Görüşmek üzere.
Geliyor geliyor. Gelsin gelsin. Geliyor geliyor. Gelsin gelsin.
Çok güzel ya.
Bak kız şimdi yön veriyor.
Ha.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Dağlara dağlara. Ay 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 ay. Bir bak hele dağlara. Ay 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 ay. Dağların ardı yeşil. Ay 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 ay.
Bir tane beyaz pantolonlu adam var, bir koşuyor.
Bak.